Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün Hunger Games 15. videosundayız. Yanımda Arda var.
Aynen.
Artık diyorum video çıksın. <laughs> Bu arada yeni skin Smoking Recep. Evet, 50.000 kere dedim. Çok mutluyum. Çıkmadı. Bok. Abi lag'a bak ya, ben böyle bir lag görmedim. Uç abi, uç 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 uç. Uç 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 yeah uç.
Öldüm ben herhalde. Dur.
Ne?
Arkandayım. Kaç. Arkamızda kovalıyorlar ha.
Ah. Of of of, çıkan eşyalara bak. Gel abi. Kılıcım falan var, gel. Arkanda adam geliyor.
Aynen.
Neredesin? Şunu bir keselim.
Şey. Sen oraya
Sen oraya git. Öl öl am.
Öldün mü?
Hayır lan.
Ha, taş kılıç.
Helal.
Güzel, çok güzel.
Tamam, bende chestplate de var. Taş kılıç. GG. Abi sen ölme de. Hemen çıkartırız. Sorun yok. Neden HiveMC'de çekiyoruz? Neden olabilir acaba? Neden?
Değil de tecrübe iksiri ne işe yarıyor? Burada.
Ya abi sıkın işte. Neden enchanting table'lar var ya.
Tamam da var mı?
Onlar şey yapıyor. Kılıcına basıyorsun.
Neredesin?
Ben neredeyim? Oradayım. Yanındayım. Al şunu. 18 kişi kaldı. Gel.
18 kişi kaldı, çok az.
Aynen. Oba. Üst üste. Oha 4. Oha.
Oha lan.
Chest cenneti.
Olta istiyorsan al.
O olta önemlidir.
Al.
Oh. Eyvallah. Amına koyayım seni.
Hadi çık çık.
Ben buradan çıkarım ki. Her türlü. 14 kişi. 13. Ne atayım sana?
Tek tek.
Sana ne atayım ya? Şunu al. Biz buraya neden çıkıyoruz?
Neden çıkıyoruz?
Bilmiyorum. Biz ne zaman başlayalım ya konuşmaya? 5 kişi kalınca başlayalım en iyisi. <laughs> Ya da işte biraz sonra.
Aynen.
Biraz sonra tam bir gelişelim. Kazanma şeyi olsun. Şansı. Bekle abi. Gitme başka yerlere.
Olmadı hızlandırırız.
Oh yeah, chestplate akar ya. Chain chestplate. Gel akıyoruz. 11 kişi.
Onu aldım ben.
10 kişi. Saya saya bitiriyoruz. <laughs> MCSG V2 nasıl bir server oldu ondan bahsedelim. Bahsetmeye çalışalım.
<laughs>
<laughs> Sik gibi bir şey beyler. Boka benzedi. Neden öyle diyoruz? Çünkü öyle.
Çünkü sik gibi.
<laughs> Neden öyle diyorum? Çünkü neden böyle bir benzetme ihtiyacı duyuyorum? Çünkü bok gibi oldu. Neden? Çünkü acayip bir derecede lag var. Çünkü server sayıları 2000, 3000 falan filan. Arkamdasın ha.
Harbiden. Aslında ciddiyim. 3000 tane server var mı acaba?
Ya bilmiyorum ya. Değişik bir şey yapmış ama biraz da iyi yani, hani birden bakıyorsun işte.
Aa, adam adam adam.
Nerede nerede? Tamam bekle. Bekle, orada kalsın.
Değil ya.
Uç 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 8 kişi. Başlayalım, zaten başladık. <laughs> Dur düşür.
Ölürmüşsün bir de var ya, ne gülerim.
Aldım. Vurdurtturmadım oğlum adamı, artık sinirliyim. Al şunu abi. Evet 6 kişi kaldı.
Aşağıda adam var. Aşağıda da adam var.
Ha.
Bekle. Şuradaydı demin.
Gel gel gel.
As
Gel gel gel. Gel gel.
düştüm.
Nasıl, öldün mü?
Ya ne oluyor?
La oğlum alsana.
Bilmiyorum, bir şey oldu.
Uf aldım. Sen yaşıyorsun. Ben de.
Aynen de. Klavye gitti benim.
Neredesin abi?
Klavye gitti.
Hassiktir, neredesin? Oradasın işte.
Tamam da klavye gitti. Heh, geldi.
Arkandayım. Ha.
Abi.
Oh. Kaç kişi kaldık? 5 kişi galiba. Ortaya gidelim.
Yine gitti. Yok artık.
Abi.
Bir saniye. Ha, geldi tekrardan.
Tamam gel gel. Ortaya gidelim, sana da şey yapacağım.
Yapacağımız klavyeyi sikeyim. Amına koyduklarım.
Adam adam adam. Hadi abi. Helal. Gel.
Fena.
Deathmatch.
Kaç. Aynen. Dur.
Dur dur, sen beni koru. Çubuk çubuk yok.
Ah.
Var var var.
Benim demir kılıcım var.
Valla ulan bir tane daha yaptım ya, keşke. Ya şunlara bakar mısın? <laughs> Hepsini boyamışlar.
Aynen lan. Çiğ somon balığı var ama.
Neyse iyi kurtulduk ya.
İyi.
Biz devam edelim konuşmaya. Ne konuşalım lan? İşte çok fazla lag var. Hileler biraz azalmış. Sonra aynen azalmış.
Azalmış.
Gerçekten azalmış.
Oğlum kaç? 4 el oynadım. Dördünde de kesildim ama.
Yani ananı.
Diğer adamla. Kaç kişiyle deathmatch'e kalıyor ki bu?
2-2. Hem de başladık ama. Neredesin abi? Beni bul.
Orada seni görüyor.
Gel gel, aynen gel, hemen gel. Şuradaki.
Ha bak geliyor adam sana. Sana doğru geliyor.
Tamam bunlar.
Oha 4 kişiymişiz.
Aynen hadi.
Şu diğeri bende.
Kardeşim team diyorsun da yapamayız ki.
Diğerini öldürdün mü? Oha.
Aha. Hadi şimdi biraz sonra başlayalım.
Kardeş.
Bir dakika.
Diamond var mı?
Ok falan yok olmasın ya. Tamam.
Diamond var mı? Diamond.
Geç abi karşıya.
Diamond var mı?
Diamond yok.
Tamam.
Yeminle yok.
Yay yok değil mi?
Yok.
En son yayla senle girdiğimizde yaklaştırmıyordun kendini ama.
<laughs> Aynen. Neyse. Devam edelim biz.
Gel.
Gel.
Oha it. Köpek.
<laughs>
Yani sikeceğim ben ha.
This is Hayvemsi. Yes. Hayvemsi değişik kanka ya.
Aslında bilerek saldım.
Ya git kardeş.
Yoksa biliyorsun keserim yani.
<laughs> Neyse beyler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda işte MCSG V2 bir de yeni skin hakkında konuştuk. Gerçi fazla bir şey konuşmadık da sadece <laughs> Smokin'le Recep dedim. <laughs> MCSG V2'den tekrar söz edeyim. Çok fazla lag var ama beta sürümünde olduğu için olabilir. Tam olarak bilmiyorum. İnşallah düzelir. Sonra bir de adam alınca böyle ateş falan çıkıyor. Yani smooth bir ölüş olmuyor. <laughs> Yumuşak ölüş olmuyor. Nedense.
Adamlar heyecanlandırmış.
Yani sonra işte ne var? Başka bir şey yok. Yok lan.
Abi, abi adamlar 2000 tane server yapmış sen ne diyorsun?
Ha. Bir de aynen. <laughs> O da var işte. Bir de server lobisi gerçekten kötü olmuş. Mesela size premium birisi atınca direkt şeye atıyor. Hani pusulanın olduğu yere atıyor. Yani iki kere lobi değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. O biraz kötü olmuş. Neyse beyler, benim MCSG V2 hakkındaki görüşlerim bunlar. Ben fazla beğenmedim. İnşallah düzelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.